Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte craftman oynayacağız. Yanımda Emirhan var.
Merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Piramit bulmaya gidiyorum. Burada piramit vardır. Baksana iki tane kuyu var burada.
Tamam, güzel.
Sen odun topla. Ben birazcık bakınıp geliyorum. Ah. Baksana burası dümdüz bir yer var burada.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ben öyle bir domuz avladım, pardon, inek avladım ki yani Emirhan da yetecek gibi oldu. Fırın Emirhan da şu an. Çok da odun kazdım. Bitirdim ama hepsini. Evet arkadaşlar. Emirhan burada mı?
Ne?
Şey.
Piramit?
Piramit işte, evet.
Ben başka bir yerde
Şöyle öldürelim. Ben ev yapmaya başlayayım mı? Evet arkadaşlar, ben evime mağara yapacağım. Mağara yapacağım. Eve başlayayım ev yapmak için. Şöyle ilk önce crafting table yaparım. Şöyle. Sonra kazma yaparım. Ve başlıyorum.
Bence var ya sen benim yanıma gel ha.
Sen gel.
Ben gelemem.
Ben nasıl geleceğim?
Benim yerimde kocaman deniz var, kum da var. Dağlar var, bir sürü orman var, bomboş bir arazi de var.
Mesela arkadaşlar 2 dakika ben hemen Emirhan'ı vurup geliyorum. Hemen gelip geliyorum. Evet arkadaşlar, bulduk yerimizi, buraya yapacağız. Emirhan da burada. Nereye gittiğini bilmiyorum. Arkadaşlar yatağım nasıl? Evet arkadaşlar, nasıl yatak yaptığımı söylerseniz 4 tane bulmuş yün. Koyun işte Emirhan. Tamam. Bende de 2 tane vardı zaten arkadaşlar. Şu an görüyorsanız yok zaten. Şöyle başlayayım ben evimizi yapmaya. Sen mesela vursana.
Geliyorum.
2 tane niye yaptın?
Yanlışlıkla yaptım.
Zaten bende bir tane daha var.
Tamam, üstüne koy.
Sen vurup gel, ben de su madeni yapayım.
Kömür arayacağım değil mi?
He.
Allah la ilahe illallah. Ben kömür bulup geliyorum.
Evimizi yapmaya başladık.
Fatih köy buldum.
Köy mü?
Vallahi köy buldum.
Crafting table'ı alıp geliyorum.
Köy. Köy burada vardır, gerek yok. Bir şey diyeceğim. Oo, köyde köy ama. Güzel güzel. Mis gibi ya. Ya bu nasıl bir köy ya? Bu nasıl bir köy ya? Ya köy.
Nerede? Az şurada gördüm.
Ya bu ne? Demirci memirci hiçbir şey yok.
Demirci yok mu?
Yok. İğrenç. Biz buraya yerleşek. Lan! Hadi düştüm.
Ne?
O ev delik. Delik ev ha.
Tamam.
Baksana şu eve.
Ne lan?
<laughs> İçine giriyorum oradan yere düşüyor.
Bura bir...
Burası çok iğrenç ya. Biz buraya kendi evimizi yapmayalım. Mağaraya yapak. Orası daha iyiydi.
Yok lan, buraya yapar.
Ya yok ya, çok kötü burası.
Dur ben hemen güzel ev bulayım. Tamam mağaraya gidelim.
Çok kötü.
İçinde esrar var mı?
Yok.
Al şunları arak bekle dur lan.
Onları al.
Sen
Ekeriz.
şunları da ara.
Çitlerin etrafındaki odunları alalım mı?
Ne?
Şu odunlara bak, bunun odunlar var ya.
Hani?
Şunun etrafında mı?
Al.
Ya yok oğlum, baltam yok. Sana varsa al diyecektim de yok sende. Ne yapıyorum oğlum ben bunu?
Neden lazım olur belki. Neyse ben gidiyorum mağaraya doğru.
Tamam sen git, ben de gel şu sömürtülüyor. Hiç köylü de yok.
Kırırdı bir şeyin.
Kazmak şeyleri kırmakta. Ne çok tarla varmış lan.
Evet arkadaşlar, 2 dakika şu madeni yapıp geliyorum ben. Şuradan keseyim hemen. Buraya çok güzel bir şey yapacağım. Hemen yapıyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Bak, şey maden kaz böyle. Emirhan.
Ben şimdi ineceğim zaten oraya.
Arkadaşlar. Sonra kömürleri ben şeyle çevirdim torça. Meşaleye ve evi yaptık. Burada ev yazımız var.
Dingo.
Burada ev yazısımız var arkadaşlar. Böyle içerisi. Şöyle 3 tane crafting vardı. Üçünü de böyle dizdim.
Üçünü de yanlışlıkla yaptık.
Hayır.
Ben yanlışlıkla yaptım.
Böyle arkadaşlar.
Ben maden yaptım.
Bir tanesini ben yapmıştım zaten. İşte arkadaşlar böyle. Neyse ben de madene gireyim. Şimdi.
Lan oğlum. Burada demir var, kızıltaş var. Şunu öldür.
Ben gidiyorum.
Bence korkak.
Kılıç yapacağım lan kendime.
Ha, kazma yapsana. Dur dur, gel buraya gel. Gitme.
Gittim artık. <gasps> Gittim. Kılıç da gideyim şöyle. Tamam. Geliyorum.